Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize? Escape from Charon. Charon, Karen, Charon, Churun ile devam ediyoruz. Şimdi o <laughs> 1700 FPS ne? Hey dur, önce onu bir dakika. Önce şunu düzeltmem lazım. FPS limitini keşke bir limit koysaydın yalnız. Bu çok iyi değil ekran kartımız için. O kadar FPS çok da hoş bir şey değil. Ama görüyorum ki hiçbir şekilde limitlememişsin. Neyse. Ekran kartım yanmadan önce şuradan hemen dillere bakayım. <clears throat> Bayağı dil koymuşsun. Türkçe de var o zaman. Bu kadar dil olduğuna göre. Değil mi? Heh. Yani. Oha, ses dili mi? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin ses dili? Aa. Bak şimdi bak, Türkçe'yi görürsem. Bak sen şu işe. Ses dili. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasıl geri geleceğimi de... Geri gitmek. Heh. Tamam. Yeni oyun yük. Öğretici seçenekler yeni oyun. Yük. Yeni oyun. Hadi bakalım. Sesli Türkçe yazıyordu. Dur bakalım. Aşırı merak ettim şu anda.
Jimmy, yardıma ihtiyacım. Bir şeyler çok kötü gitti.
Oha!
Mümkün olan en kısa sürede Charon'a ulaşabilir misin?
Charon. Tamam, Charon'muş.
Geliyorum abla.
Geliyorum abla. <laughs> Aa. Geliyorum abla. Hadi bakalım. Ulan umarım oyun iyidir ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Bir şey ciu etti tam gelirken. Ya. <laughs> Böyle bir oyun mu? Ama yani üf. Bir şey demiyorum. Kötü bir şey diyemiyorum. Çünkü sadece olay benim tarzım değil. Benim oyun gözüyle bakabildiğim bir tarz değil. Kötü bir şey demiyorum ama. Bu tamamen benimle ilgili. Mouse'la tıkla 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 git. Altair V from Andrea. Al. Bu ne? Nöral bağlantıyı etkinleştirin. Ta ne bu şeyin oynanış tarzının adı neydi? Peki. Bu oyun tarzının adı.
Komuta erişimi gerekli.
Oğlum ya bizim sevdiğimiz hayatta kalma Amerik oyunlarının şu Türkçe dublaj seslendirmesini yapsanıza, bak adam yapmış. Adam kadın artık her kimse neyse fark etmez. Niye benim sevdiğim oyunlarda şunu yapmıyorsunuz? Bir daha duymak istiyorum.
Komuta erişimi gerekli.
Komuta erişimi gerekli. Bellek bozuk. İşletim sistemini açtım. Bu arada FPS şeyi kapatıyorum yani sol üsttekini. Çünkü baksana oyun içinde bile 700 küsürlerde yani. Muhtemelen hesap makinesi de açar tarzında bir şeyiniz var. Hesap makinesi bak. Müzik çalar. İyi ki bir şey açmadım var ya, telif yerdim belki. Okey, hiçbir şey yokmuş. Ha ya da iki kere mi tıklamak gerekiyor? Ha aynen. Aha, aha. İnternetten resimler atılmış. Not defteri. Okey. Müzik çaları çift tıklamak istemiyorum. Hesap makinesi koydun mu gerçekten ya? İlginç. Okey. Bildirimlerimize bakalım. Bellek bozuldu. O kadar. İçeriği yok ama. Yorum yapmayı unutmayalım. Bildirim deyince bak aklıma ne geldi. Teşekkürler. Sevgiler. Seçenekler. Duvar kağıdı. Yani ilginç bir oyun olmuş galiba. Bu ne? Holografik kartı açın.
Okey. Tamam. Eyvah, neye bastım acaba? Ha. Menüymüş. Üstüne gelince bir şey yazmadığı için kabini keşfedin. Tamam. Peki. Kabini keşfediyorum. Kabini keşfediyorum. Kabini keşfediyorum. <clears throat> Ha, bunlar açılıyormuş. Bu ne? Bu ne? Al. Kabini keşfediyorum hala. Evet. Kabini keşfediyorum. Oha. Ha. Peki. Anlıyorum. Tamam. Seni anlıyorum. Peki. Ya direkt de ölmeyi beklemiyordum açıkçası yani. O ne yalan söyleyeyim. Ölmeyi de beklemiyordum. Bu kadar kolay mıydı her şey? Çevirsene şunu. Peki bakalım.
Komuta erişimi gerekli.
O kızım, oğlum. Güzelim. Komuta erişimi dediğin şeyi ben nereden elde edeceğim peki? Keşke onunla ilgili de bir şey söylesen bana. Komuta erişimi gerekli. Yukarıda bir şey var mı? Yok.
Peki. Üstümdeki ıvır zıvırı nereden görecektim ben? Fan kırılmış ve kıvılcım saçıyor gibi. Şaka yapıyorsun. Doğrudan bitişikteki fana giden gücü devre dışı bırakın. Doğrudan bitişikteki fana giden gücü devre dışı bırakın. Fan için yedek parça arayın. Yedek fanın gücünü tekrar açın. Peki. Öleceğim ama yani şey yapmasa hani böyle ah dese ve devam etse okey. Diyerek ölüyorum ama yani. Ha! Yanacak şimdi. Fan olmadığı için yanacak şimdi. Peki oraya ben <clears throat> fanı nasıl takacağım? Bellek bozuldu. Peki. Burası işletim sistemi. Onunla zaten işim kesinlikle yok. Hangisi yeni hangisi eski lan? 7 haneli komut mu? Ay nerede yazıyor ki o? Bunda mı yazar? Orada Rusça bir şeyler yazıyor. Start new life. Kolunda mı bir şey yazıyordu bunun? Bir daha yap bakayım şu hareketi. Bulmaca çözümü oyunu mu bu? Come on. Come on. Bir daha eğil önünde. Saygını göster bana. Yok. Şimdi buralarda bir yerde ben şey kodunu mu bulacağım? Ah. Anasının gözü ama yani. Oo. Ya bende hafıza modülü diye bir şey yok. Yemin ediyorum bahar geliyor ya yine. Ağzım, burnum, yüzüm var ya nasıl kaşınmaya başladı yine. Yine mevsim geçişi. Ayrıca niye bunun içinde bu?
Tamam defol. Ay defolma lan. Pardon pardon. Buraya girecektik zaten. Gidip kapıya girecektim. 815, daha sonra 81 50 739. Ha bu. Bu okey böyle yani. Tamam. Peki. Açıl bakalım.
Holo konsolu çevrim dışı. Holo konsolu çevrim dışı.
Oyo. Oyo konsolu. Oyo. Adam bunu, insanlar bunu yapmışlar. Türkçe seslendirme yapmışlar. Demek ki yapılabiliyormuş. O ne lan? Sen oyuncak mısın, gerçek misin? Ya bir işlevin, olayın var mı senin, bir amacın? Bu hayatta bir amacın var mı? Neyse alayım ben. Öyle bir şey ki herhangi bir şey tıklanabilir olabilir yani. <clears throat>
Boş imzası gerekli.
Boş imzası mı? Şimdi boş imzasını mı bulacağız? Peki. Okey. Oyun böyle bir şey. Oyun böyle bir şey. Kesinlikle ama kesinlikle bana göre olan bir oyun değil. Yeni mesaj alınmış. Aç. Açsana bildirimi. Neyse gerek yok zaten, açma. Tamam. Evet. Oyun Türkçe dublaj olması falan harika bir şey ama kesinlikle benim tarzım değil. Ama tarzı olanlar kesinlikle vardır. Her zamanki gibi videonun açıklamasında oyunun linki. Beğenmeyi unutmadık. Abone değilsek abone olmayı unutmadık umarım. Görüşmek üzere. Bye bye.